Ergenlik her genç için olmasa da belli bir grup genç için oldukça sıkıntılı bir dönem olarak kendini gösterir. Zaten ergenlik döneminin çok sakin geçmesi veya çok abartılı bir şekilde sıkıntılı geçmesi aslında altta yatan bir sorunun varlığından şüphelenmemize neden olabilmektedir. Normalde beklentimiz ergenin ergenlik döneminde gencin biraz sinirli, kendi kimliğini ortaya koymaya çalışan, ebeveynle çatışan, dini, sosyal, ahlaki konulara konusunda yorum yapma çabası gösteren, arkadaş ilişkilerinin çok ön plana geçtiği, fiziksel olarak olgunlaşmanın olduğu bir dönemdir. Ancak ergen bu dönemde çok fazla içine kapanıksa, e, sosyal olarak arkadaşlarına uzaktaysa, bilgisayara çok aşırı düşkünlük gösteriyorsa, ders başarısında bir düşüklük varsa veyahut da tam tersi çok fazla dışa yönelmişse, uygunsuz bir arkadaş çevresi edindiyse, e, davranış bozuklukları gösteriyorsa, yani okulun kurallarına uymama, dersi kırma, e, sınıf düzenini bozma şeklinde, ailesiyle çatışma normalde olması gerekenden çok daha fazla yoğun yaşanıyorsa, e, gençle iletişim kurmakta güçlük yaşanıyorsa, e, bu ergende altta yatan bir depresyonun e, varlığını düşündürebilmektedir. Tabii ki ergenlerde bu tip davranışların ortaya çıkması her zaman bir depresyonun göstergesi olmayabilir. Ama sıklıkla depresyonda yine ergenlerde, yetişkinlerde olduğu gibi her zaman kendisini e, mutsuzluk, hayattan keyif alamama şeklinde e, ifade etmesini e, beklemeden bir şeylerin yolunda gitmediğine e, yönelik e, tetikte olmayı gerektiren e, bir süreçtir. Ergenlik döneminde e, gençlerle e, anne babanın sağlıklı bir iletişim kurulması, e, bazı sorunların önceden e, saptanabilmesi ve tedavide gecikilmemesi açısından e, çok önemlidir. Bu nedenle ergenlik döneminde gençle mümkün olduğu kadar e, e, arkadaşça bir ilişki kurmaya, fakat bu arkadaşça ilişki esnasında bir ebeveyn ve genç olduğu sınırları da e, çiğnenmeden arada hani belli bir mesafe korunarak e, sürdürülmesi çok önemlidir. Ergenler ergenlik döneminde aileleriyle e, bağlarını koparmamaları çok önemlidir. Çünkü zaten dönemin e, kendi doğası itibariyle e, arkadaş çevresine çok daha e, yönelmiş ve aileden uzaklaşmış görünmektedirler. Bu dönemde iletişimin kopmaması adına doğru bir dil kullanmak da çok önemlidir. Ergenlere özellikle direkt ifadelerden, direkt eleştirel bir tavırdan ziyade dolaylı ifadeler kullanmak, Sağlıklı iletişim konusu açısından çok önemlidir. Ergenle bu iletişimi sağlayabildikten sonra var olan bir sıkıntı da ergenin kendini ifade etmesi için yeterince ortam sağlandığında çocuğun duygusal dünyasındaki değişiklikleri saptamakta gecikmeler daha az olmaktadır.